Tekrardan hepinize merhaba. Bugün Gittiğim Ülkeler serisinin ikincisiyle devam ediyoruz yolculuğumuza. Kanalıma ilk kez gelenler için benim ismim Sevil. Çok Okuyan Çok Gezen adlı seyahat bloğunu 10 yıldan fazla süredir yazıyorum. Şimdi de deneyimlerimi YouTube kanalımda paylaşıyorum. Hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıdaki butonlardan abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Evet, bugün birlikte Barselona'ya gideceğiz. Benim Barselona seyahatim 2007 yılında olmuştu. İkinci kez yurt dışına çıkıyordum. İlkini anlatmıştım. İtalya'ya bir turla gitmiştim. İkinci seyahatimi bu tur deneyimimden sonra artık kendi başıma tek başıma seyahat edebileceğime güvendiğim için Barselona'ya tek başıma yapmaya karar verdim. 23 Nisan tatilini birleştirip 4 günlük bir seyahat edecektim. Bu arada 2005'te ilk yurt dışı seyahatim İtalya'ya, 2007'de gittim Barselona'ya. Arada sanırım İtalya seyahatinin taksitlerini ödüyordum. Neden Barselona derseniz Akdeniz ülkelerinin sıcaklığı, enerjisi beni hep kendine çekmiştir. İtalya, İspanya ve Yunanistan'ı oldum olası hep çok severim. Hala da seviyorum. Yine yeni izlemeye başlayanlar için bir bilgi vereyim. Yaklaşık 2 sene önce kurumsal hayatımı bıraktım. 19 yıllık kurumsal hayatımı ve artık seyahat ederek hayatımı kazanıyorum. O yıllarda çalışmaya devam ediyordum. Çalışma hayatının içerisinde 3 gün, 4 gün, bir hafta fark etmeksizin her fırsatta seyahat etmeye işte bu Barselona seyahatiyle başladım. Sadece 4 gün kalkıp İspanya'ya gitmeye değer mi derseniz bence her yere gitmeye değer. Hala çalışanlar için çalışma hayatının içerisinde izin almanın ne kadar zor olduğunu biliyorum. Ben de bu nedenle bulduğum hiçbir fırsatı çalışırken kaçırmıyordum. Bu seyahat de onlardan bir tanesiydi. Nasıl bir rotam vardı derseniz aslında hedefim sadece Barselona'yı gezmekti. Zaten 4 gün Barselona için ancak yetecek bir süre. Sadece rotama ekstra olarak Salvador Dali'nin doğduğu şehir olan, doğduğu köy olan daha doğrusu Figueras'ı ekledim. Figueras köyünde Dali'nin muhteşem bir müzesi var. Dali'nin doğduğu evi müze haline çevirmişler. Bütün eserlerinden örnekler bulabilirsiniz. Hatta bir dönem o serginin bir kısmı İstanbul'a da gelmişti. Belki gidip izleyenleriniz olmuştur. Keşke böyle uluslararası güzel eserlerin sergilendiği sergiler tekrar gelse ülkemize. Bu korona günlerinden sonra biz yurt dışına gidemesek de gelen sergileri izleme fırsatı bulsak. Evet, Barselona'ya geri dönecek olursak Barselona için 4 gün yeterli mi derseniz, eğer sadece şehir merkezinde gezecekseniz ve belli başlı müzeler, özellikle görülmesi gereken yerleri görecekseniz yeterli. Ama Barselona aynı zamanda bir sahil şehri. Şehrin merkezinde de çok uzun plajları var. Bunun dışında da şehre yakın mesafelerde, 1-2 saat mesafede de denize girebileceğiniz, yaz tatili yapabileceğiniz yerler var. Eğer öyle bir tatil niyetiniz varsa belki bir hafta bir program yapıp 3 gün 4 gün Barselona, bir gün günübirlik Figueras, onun dışında kalan günleri de deniz tatili gibi de değerlendirebilirsiniz. Böyle bir plan yapma imkanınız da var. Benim Barselona'ya bu 2007 ilk gidişimdi. Daha sonra bir kez daha İspanya'ya gitme şansım oldu. O zaman da Madrid ve Barselona diye bir rota yapmıştım. O da bir seçenek. Yine 3-4 gün Madrid, 3-4 gün Barselona güzel bir İspanya rotası olabilir. Bunu da mutlaka düşünün. Evet, Barselona'ya gittik. Barselona'da durumlar neydi? Yine 2007 yılı, yine bir Akdeniz ülkesi ve güvenlik uyarıları yine çok yüksekti. Barselona'da bildiğim kadarıyla hala kapkaç bir sorun olarak devam ediyor. O zamanlarda da vardı. Ve bu nedenle her yerde bindiğiniz trenlerde, metrolarda sürekli çantanıza dikkat edin uyarıları yapılıyordu ve bu biraz insanı tedirgin ediyor. Ben yine her zaman olduğu gibi önümde çapraz çantamı alıp sırtıma sırt çantamla yolculuğuma devam ettim. Herhangi bir riskli durum hiç yaşamadım. Ama ben genel olarak zaten çok tedbirliyimdir. Yani elimin altında mutlaka önemli eşyalarımı dikkatli bir şekilde kontrolün altında tutmaya çalışırım. Fotoğraf makinesi de dahil, en kolay çekip alınabilen şeylerden bir tanesi o malum. İtalya seyahatinden ve tur deneyiminden edindiğim tecrübenin sonucunda artık bütün otellerimi şehir merkezine olabildiğince yakın seçmeye başlamıştım. Barselona'da da La Rambla, yani Barselona'nın kalbinin attığı cadde diye düşünebilirsiniz. İstanbul'da İstiklal Caddesi neyse Barselona'da da La Rambla öyle bir cadde. Trafiğe kapalı, sağlı sollu restoranlar, kafeler, giyim eşyası satanlar, hediyelik eşyası satanlar, cıvıl cıvıl bir cadde. Zaten Barselona'yı gezmeye başlamak için bence doğru nokta La Rambla. Ben de otelimi hemen La Rambla'nın birkaç paralel yan sokağında tutmuştum. İyi ki öyle yapmışım. Bu bana seyahat ederken çok büyük bir avantaj sağladı. Havaalanından zaten La Rambla'nın başına gelen servisler vardı, shuttle'lar vardı. Onlarla oraya kadar gelip oradan otele yürüyerek geçmek de çok kolay oldu benim için.
Figueras'a gitmek için de tren tercih etmiştim mesela. Tren aktarması için de La Rambla'dan, yine La Rambla'nın diğer ucundan metro kalkıyordu. Metro ile tren istasyonuna, oradan trenle Figueras'a gitmem de çok kolay oldu. O yüzden ben otellerimi eğer şehir merkezi canlıysa ve orada çok vakit geçireceksem mutlaka şehir merkezinde ayarlamayı tercih ediyorum. Şehrin biraz dışında ayarlayacaksam da ana arter ulaşıma mutlaka yakın olmasını tercih ediyorum. Yani otelin, kalacağım yerin yakınından bir metro hattı, bir tren hattı geçmesi ya da bir otobüs durağının olması benim için ana kriter oluyor. Çünkü bazı şehirlerde konaklama gerçekten çok pahalı olabiliyor. Konaklamayı bir tık ucuza getirebilmek için böyle alternatif yöntemler deniyorum. O zaman yine konuşuruz ama Paris'te mesela şehrin oldukça dışında ama metro hattında bir otel tercih edip böyle ekonomi yapmıştım. Barselona seyahatinin ekonomisinden bahsedecek olursak aslında bu seyahatin ekonomisine dair elimde hiçbir kayıt olmadığını fark ettim. Ama şunu hatırlıyorum, bir turdan daha pahalıya gelmemişti. 23 Nisan tatili olmasına rağmen ki böyle sezonlarda uçak biletleri daha pahalı oluyor biliyorsunuz. Uçak bileti de dahil bir turla gitmekten daha pahalıya gelmemişti. Üstelik işte dediğim gibi şehrin tam merkezinde kaldım. İstediğim yere istediğim saatte girip çıkma <laughs> özgürlüğüne sahiptim. Kendi kendime günübirlik bir Figueras gezisi yapmış da oldum aynı zamanda. Bu arada yine o dönemki euro kuru 1.55 civarında. Yani gerçekten şimdiyle kıyasladığımızda çok çok uygun fiyatlara geziyormuşuz o zamanlar. Keşke o zaman daha çok gezseymişim diyorum. Hala her zaman dönüp baktığımda. Bu arada Barselona'ya gitmeyi düşünenler için birkaç tane tüyo vereyim. Barselona'da yaşayanlar ve o bölgede yaşayanlar Katalan halkı ve kendilerine İspanyol denmesinden hiç hoşlanmıyorlar. Eğer birileriyle sohbet edecekseniz İspanyol lafını olabildiğince kullanmamaya dikkat edin. Katalanca konuşuyorlar, kendilerinin ayrı bir millet olduğuna inanıyorlar. Barselona özellikle benim gibi ben Nisan'da gitmiştim. Havalar ısınmaya başladı. Tam böyle bütün ağaçlar çiçek açtı. Çok güzel bir şehirdi. Yemyeşil bir şehirdi ben gittiğim dönemde. Deniz kıyısında olması zaten ona bir sahil şehri havası katıyor. İnsanlar genel olarak çok sıcakkanlı, çok eğlenceli ve şehir çok hareketli. Avrupa'nın genelinin aksine Barselona'da ciddi bir gece hayatı var. Ben Barselona'ya gitmeyi düşünen özellikle gençler için diyorum ki bekarken mutlaka gidin. Orada biraz eğlenip eğlencenin dozunu kaçırabilirsiniz belki.
Ben de tek başıma gittiğime ve gençlik yıllarımda bekarken gittiğime Barselona'ya çok mutluyum. Gerçekten ciddi şekilde tadını çıkarmıştım. Bu arada genç nüfus çok yüksekti ben gittiğim dönemde. Hala öyle midir bilmiyorum. Ama bu da şehrin eğlenceli ve hareketli olmasına tabii ki bir etken. Barselona çok güzel bir şehir dedim ya. Aslında bunun bir nedeni de var. Şehri Gaudi kendi elleriyle tasarlamış diyebiliriz. Şehrin ortasından geçen bir diagonal var. Gerçekten bir kareyi ortadan böldüğünüzde geçen diagonal gibi çok net, keskin, dik bir cadde. Ve şehir bu caddenin etrafına çok muntazam bir şekilde yerleştirilmiş. Şehrin içinde çok sayıda park, sanat eseri, güzel binalar, Gaudi'nin kendi yaptığı eserler, Gaudi'nin tasarladığı binalar, evler gibi pek çok şey var görülecek. O görülecek şeyler yüzünden de şehir gerçekten kendi başına bir sanat eseri gibi. Gaudi'yi istemezseniz meşhur ressamlardan Joan Miro'nun da şehre dokunuşları var. Hatta bir parkı var, bir müzesi var. Onları da mutlaka ziyaret edin. Eğer sanatla ilgileniyorsanız eminim çok hoşunuza gidecektir. Biraz konuşmamın içerisinde bahsettim aslında Barselona'da nereler gezilir görülür. Dediğim gibi La Rambla ana merkezi, Gaudi'nin eserleri, Park Güell devasa bir park, şehir merkezine biraz uzak ama ulaşımı kolay, basit bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Casa Terrades ve Casa Batlló yine La Rambla'ya yakın yürüme mesafesinde evler. Bunlar yine Gaudi'nin yaptığı müze olarak ziyaret edebileceğiniz yerler. Opera binası muhteşem güzellikte. Ben ikinci kez Barselona'ya gittiğimde orada bir tango gösterisi izlemiştim. Fırsatınız olursa, bütçenizi ayarlayabilirseniz mutlaka öneririm. Muhteşem güzel eski bir opera binası ve içerisinde İspanyolların ateşli tangosunu izliyorsunuz. İnanılmaz keyif almıştım. Şiddetle tavsiye edeceğim aktivitelerden bir tanesi. Bir diğeri de Barselona'da çok sayıda pazar var. En meşhuru La Boqueria. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Yine La Rambla üzerinde. Ama onun dışında şehrin içinde gezerken çok sayıda pazar yerine denk geleceksiniz. Bu pazar yerlerinden girip meyve sebze alışverişi de yapabilirsiniz. Bazılarının içerisinde yemek yiyebileceğiniz, oturup bar şeklinde oturup hızlıca yemek yiyebileceğiniz yerler de oluyor. Böylece gerçekten yerel lezzetlere de tadına bakmış olursunuz. Yerel lezzetler demişken Barselona'ya gidince mutlaka tadına bakmanız gereken birkaç tane şey var. Bir tanesi benim favorim paella.
Paella bir pilav çeşidi aslında. Böyle yüksek tavalarda yapılıyor ve içinde sadece pilav değil, pek çok çeşitli malzemeyle yapılıyor. İsterseniz vejetaryen, yani sebzelisini yiyebilirsiniz. İsterseniz deniz mahsullü olanını yiyebilirsiniz. İsterseniz etli olanını yiyebilirsiniz. Böyle çeşit çeşit paellalar yapılıyor. Ben hepsini ayrı ayrı denemiştim. Süper lezzetli. Bizim bulgur pilavını andırıyor biraz diyebilirim. Ama onun daha bol malzemelisi. Deniz mahsullü olanı özellikle çok popüler orada. Çünkü Barselona deniz kıyısında ve bolca deniz mahsulü çıkıyor. Bir diğer popüler yeme seçeneği tapaslar. Tapas barları var Barselona'da çok sayıda. Mesela limanda bir tane vardı. Oldukça büyük ve ekonomik bir şekilde tapasları tadına bakabiliyordunuz. Tapas ne diyecek olursanız aslında bir çeşit bizdeki meze karşılığına geliyor diyebiliriz. Daha çok ekmek dilimlerinin üzerinde servis ediliyor. Ağırlıklı olarak deniz mahsulleri ama işte domatesli, yoğurtlu vesaireli farklı mezelerle onlar bir araya getirilip ekmeklerin üzerinde küçük servis ediliyor. Genellikle büfelerden kendiniz seçebiliyorsunuz hangisini yemek istiyorsanız. Böylece hepsinden ayrı ayrı tadına bakma gibi fırsatınız da oluyor. O ekmek dilimi başına genellikle ödeme yapıyorsunuz. Sonuncu yeme içme önerim de içme üzerine olacak. Sangria Barselona'da olmazsa olmazlardan. O da bir çeşit şarap ama şarabın içerisine meyve dilimleri, limon ve buz ekleniyor. Böylece hem çok serin hem de çok tatlı bir şarap ortaya çıkıyor. İçmesi çok rahat. O yüzden genellikle sürahiyle sipariş ediyorsunuz. Öyle olmasını öneririm çünkü bir kadeh asla yetmiyor. Böyle sıcak Barselona günlerinde serin serin o şarabı içmek, bir şeyler yerken paellanın yanında yudumlamak gayet güzel oluyor. Bunlar zaten ana popüler yemekler. Bunun dışında da tabii ki pek çok seçenek var. Ama bu üçlüyü atlamayıp mutlaka tadına bakmanızı öneririm. Barselona ile ilgili sorularınız varsa bu videonun altına yorum olarak eklerseniz cevap vermeye çalışırım. Bu serimiz devam edecek. O yüzden yorumlarınız benim için kıymetli. Eleştirileriniz, önerileriniz, eklemeleriniz varsa mutlaka yorumlara ekleyin. Dinlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Şimdilik evdeyiz ama en kısa zamanda yeniden yollarda olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Evet, kazara bir geçirecekler birbirlerine.
Yalnız birbirlerine değmiyorlar.